Herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlere X'e bağlı kalıtımdan bahsedeceğim. X'e bağlı kalıtımın ilk iki örneği var. Sizinle paylaşmak istedim. Bunlardan bir tanesi kırmızı yeşil renk körlüğüdür. Bir diğeri ise hemofili hastalığıdır. Bu videoda size kırmızı yeşil renk körlüğünü paylaşacağım. Şimdi bu konuya girmeden önce konuyla yakından ilişkisi olduğunu düşündüğüm koni hücreleri hakkında size bilgi vermek isterim. Şöyle ki gözümüzde üç çeşit koni hücreleri var. Bunlar mavi koniler var, yeşil koniler var, bir de arkadaşlar kırmızı koniler var. E peki sarı rengi nasıl görüyoruz hocam? Yani şöyle diyeyim size bakın, ışıklar mavi, yeşil, kırmızı. Yani sonuç olarak herhangi bir şeyin rengini gördüğümüzde bütün bu üç tane koni hücresi uyarılır ve birlikte çalışır bunlar. Ee, ve birlikte çalışmalarına göre elde ettikleri sonuç cismin rengini tanımlamamıza yardımcı olur. Tabii ki karar verici mekanizmanın beyin olduğunu unutmuyorsunuz. Şöyle özetleyebilirim bakın bunu size. Diyelim ki mavi koniler yüzde elli uyarıldı. Yani diyelim yeşiller yüzde yirmi uyarıldı. Kırmızılar diyelim ki yüzde otuzluk bir uyarı gördü. yüzde yüzü tamamladık. Hangi, nereye yakın? Hangileri daha çok uyarılmış mesela? Maviler uyarılmış. Bu cismin rengi tam mavi olmayacak, tam yeşil de olmayacak, tam kırmızı da olmayacak ama ne olacak? Aralarda bir yerde olacak yani bunun rengi. Mesela turuncuya yakın bir renk söz konusu olabilir. Mesela yeşile yakın bir renk görüyorsanız o zaman da tam ters düşüneceksiniz. Diyelim ki burada yüzde yetmiş beş yeşil koniler uyarıldı. E, ne kaldı geri? yüzde yirmi beş diyelim. yüzde on e, nedir? Kırmızılar uyarıldı. İşte maviler işte yüzde on beşte diyelim ki kırmızılar uyarıldı. Toplam yüz yaptı. E, bu cismin rengini hangi renkte görürüz? Yaklaşık olarak yeşil renkte görürüz. Peki kırmızı yeşil renk körlüğü hastalığı nedir? E, şimdi buna baktığımızda tabii ki kırmızı yeşil renk körlüğü hastalığı X kromozomuyla taşınan bir hastalıktır ve çekinik bir karakterdir. Yani çekinik bir gen tarafından kontrol edilir. Ee, şimdi bu bağlam bizi nereye taşıyor özellikle baktığımızda X kromozomun tabii ki Y kromozomuyla homolog olmayan bölgesinde bulunur. Ee, bu kırmızı yeşil renk körlüğü hastalığının temel etkeni kırmızı ve e, özellikle yeşil konilerin gözdeki miktarının azalmasıdır. Yani bu koni hücrelerin miktarının azalmasıdır. Farklı derecelerde olabilir. Birazdan bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakın burada örneklerim var. Bu örnekler üzerinden bunların nasıl bir şey olduğunu anlamaya, çıkartmaya çalışalım. Bunlardan ilki Deuteranomalia dediğimiz bir hastalık türü, yani birinci tip diyelim buna artık. Özellikle insanlar arkadaşlar burada yeşil ve kırmızı gibi renkler, renkleri hafif bir renk paleti olarak görüyorlar. Yani soluk olarak görüyorlar. Bakın. Yani bunları tamamıyla silmiyor bellekten de daha soluk olarak görüyor bu tür bir deuteranomalia adını verdiğimiz bir problem söz konusuysa. Ee, ve çoğu insan bu renk körlüğü olduğunda farkında değildir. Yani herhangi bir şekilde bir zorunlu bir muayene söz konusu olduğunda veya bu tip bir renk körlüğü testi yapmak durumunda kaldığında ancak insanlar bunun farkına varır. Mesela şu anda e, bu dersi alıyorsunuz e, ve şu anda bu e, ekrana, bilgisayar ekranına baktıklarınızda eğer üsttekini görüyorsanız problem yok ama alttakini görüyorsanız demek ki deuteranomalia adını verdiğimiz bir tip açıdan değerlendirdiğimiz bir renk körü problemi hastalığını taşıyorsunuz anlamına gelir. Peki yine diğer bir örnek var. E, Protanopia adını verdiğimiz diğer bir tip var. Burada ise arkadaşlar yeşil ve kırmızının tüm tonları oldukça soluk görülürken burada tabii ki ilginç bir durum var. Özellikle sarı ve maviyi ne yapıyoruz? Ayırt edebiliyoruz. Biraz önce söylemiş oldum. Burası için de geçerli. Şu anda buraya baktığınızda mesela üstte görüyor olması gerekir normal görüşlü insanların. Ama kırmızı yeşil renk körlüğü ile ilgili bir problem varsa alttaki protanopia adını verdiğimiz tipi görüyor olması gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz burada yeşil renkler altta hiç yok. Temsil edilmiyor bile. Kırmızı renkler hatta tonları bile temsil edilmiyor arkadaşlar. En sık olanı bu aslında. En radikal olanı bu. Fakat buna karşı ne var? Özellikle bir şey dikkatinizi çekeceğim. Sarı renki görebiliyorlar ve mavinin diğer tonlarını da görebiliyorlar. Bu şu anlama geliyor. Bakın yani kırmızı yeşil renk körü olması bir insanın hiç renk görmeyeceği anlamına gelmez. Bu total renk körlüğü söz konusuysa hiçbir rengi göremezler. Mutlaka renk görüyor ama neyi göremiyor mesela derecesine göre? Ee, orijinal rengini göremiyor hiçbir zaman cismin. Fakat onun kendi dünyasında bir renk oluşturuyor ve o renkle o cismi tanımlıyor. Bu da neyle ilgili biraz önce bahsettim bakın. Bunu unutmuyorsunuz. Üç tane temel konimiz var. Bunlardan bir konimiz kırmızı, diğer konimiz mavi, bir konimiz ise yeşil. Bir renk gör, bir herhangi bir cisme baktığınızda bir renk görürken ister mavi olsun ister kırmızı olsun neydi esas? Bütün bu koni hücreleri uyarılıyor. Bunların uyarılma derecesine göre gördüğünüz cismin rengi hakkında karar verebiliyorsunuz.
Peki bir sonrakiye baktığımızda, tritanopiye baktığımızda ne görüyoruz? Yine e, renkleri bu normal olan buradaki renklere dikkat ederseniz yeşilimsi ve pembenin tonlarında görüyorlar. Şimdi tabii ki burada bir belli tanımlar var. Bu tanımlar herkes için uymayabilir ama özüne baktığımızda bazı radikal renkleri görmüyoruz. Mesela yeşili görmüyor burada. Yok. Peki başka diğer renklere baktığımızda pembeye yakın renklerde görüyor. Yani tam anlamıyla e, ve pembeye yaklaşan mesela kırmızıyı belli oranlarda algılayabiliyor ama daha çok bunun ne tür bir algılama? Pembe ile kırmızıyı belki birbirinden ayırt edememe gibi bir problemle karşı karşıya kalabilir. Peki bir sonraki kısma geldiğimiz zaman ne burada? Tabii ki bu total renk körlüğüdür. Total renk körlüğü işte görüyoruz normal görüşte bu total renk körü olan insanlar ise hiçbir rengi ayırt edemiyor. Şimdi total renk körlüğü ile kırmızı yeşil renk körlüğü arasındaki şöyle bir fark var. Bunun dışında söyleyebileceğim sizlere. Ee, kırmızı yeşil renk körlüğünün biz e, X kromozomu ile Y kromozomunu kıyasladığımızda homolog olmayan bölgelerinde taşınıyor kırmızı yeşil renk körlüğü. Total renk körlüğü ise arkadaşlar X ve Y kromozomlarının birbirleriyle homolog olan kısımlarında taşınıyor. Bunu da unutmayacaksınız. Peki trafik ışıklarına gelelim. Burada bir soru yanıtlayacağız tabii ki. Total renk, renk körü olan insanlar araç kullanabiliyor mu? Yani araç kullanırsa ne tür problemlerle karşı karşıya kalabilir? Bir kere bakın normal görüşlü insanda e, nedir? Kırmızı, sarı ve yeşil renkleri kolaylıkla ayırt edebiliyor. Zaten deuteranomaliyada ne söyledik biz? E, burada çoğu kişi bunun farkında bile değildir. Ama yine de bakın bir karışıklık var. Kırmızıyı ve yeşili soluk renklerde görüyor. Ee, ama sarıyı halen daha bakın ayırt edebiliyor. Burası önemli. Yine diğerine geleceğim. Protanopia geldiğimizde neredeyse yeşil ve kırmızı tamamen ortadan kalkmış. Başka renklerde görülüyor onlar. Ee, ama sarıyı görebiliyor. Ee, ve Trinopia geldiğimiz zaman ise yeşil de pro, yeşili görüyoruz. Onda problem yok. Kırmızıyla pembe renkler arasında problem var. Yani sarıyı da pembeye yakın bir renk görüyor ve burada sarı, kırmızı bu tür renkleri birbirinden ayırt etme gibi bir sorunla karşı karşıya kalıyor. Peki şimdi buradan bir sonuç çıkartacak olursak neydi bizim sorumuz bu aşamada? Araçta trafik nedir? E, trafikte araba kullanabilir mi bu tür kişiler? E, kullanır. Bakın bunda bir sakınca yok. Yani sadece doktor muayenesinde ne derler? Renk körü olduğu ifade edilir.
Ee, ve bu renk körü belirlendikten sonra da tabii ki ehliyetine bu yazılır. Ve renk körü kişiler araçları nasıl kullanırlar? Yani tabii ki renk körü insanlarla konuşulduğunda kendilerine göre mantık kullan geliştirmişler. Diyorlar ki işte nedir? Biz ışıkları sayıyoruz. Yani yukarıdan aşağıya doğru sayarak karar veriyoruz. Ama saymadan da baktığınızda mesela renk körü insanlar dünya trafik ışıklarını bu şekilde algıladığın zaman yine ne yapabilir? Hareketini sağlayabilir. Ee, yani ama araçların fren lambalarını da mesela görüyor ama onları ne olarak görmüyor doğal olarak? Kırmızı olarak görmüyor. Farklı renklerde, yani burada bahsettiğimiz işte nedir? Ee, pembe, pembeye yakın bir renk olarak görüyor mesela. Eğer trinopya hastası ise, pronopya'da ise yine e, sarının bir başka tonları, uçuk tonları olarak onu görme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi X'e bağlı kalıtımda bakalım e, renk körlüğü nasıl kalıtlanıyor? Yani renk körlüğü X, X ve X Y olarak düşündüğümüzde bu nasıl kanıtlanacak, kalıtlanacak, nasıl aktarılacak eşeme bağlı. Bunların temel kurallarını ve ilkelerini burada belirlemeye çalışalım. X'e bağlı kalıtımda arkadaşlar üç tane bakın önemli kavram var. Bunları ayırt etmek lazım. Şimdi bizim işimiz bu zaten. Bu yüzden buradayız biz. Bir kere normallik ne demek? Bunu burada size göstereceğim. Taşıyıcılık ne demek? Bunu göstereceğim. Hastayı zaten tanımlayabiliyoruz. Şimdi e, hemen kısaca bir önceki baş, videonun başında söylemiş olduklarımızı tekrar hatırlayalım. Biz tabii ki önce kırmızı yeşil renk körlüğü üzerine konuşacağız dedik. E, kırmızı yeşil renk körlüğünde e, X'e bağlı kalıtım olduğunu gösterebilmek için önce X'i yazıyoruz. Normallik söz konusuysa bunu büyük R ile gösteriyoruz. Hasta ve eğer hastalık geni taşınıyorsa, çekinik gen taşınıyorsa bunu alelinde küçük r olarak ifade ediyoruz. Öyleyse R ve R aynen neredeki bu ilkeler nerede geçerli? İşte benden de dominant ve çekinik karakterlerin yazılması ile ilgili ilkeler burada geçerli. Şimdi normal bir kadından bahsediyorsak bu geni hiçbir şekilde taşımaması gerekiyor arkadaşlar. Yani iki tane X kromozomumuz var. Ve çekinik geni kesinlikle taşımaması gerekiyor. Normal kadından kastettiğimiz bu. Bunlar önemlidir. Sorularda verilir. Siz bunları genotipleri nasıl yazılacağınızı bilmeniz gerekiyor. Peki taşıyıcı kadından kastettiğimiz şey nedir? İki tane X kromozomumuzu buraya biz bir kere hele yazalım. Taşıyıcı kadında mutlaka çekinik olarak bu hastalık ya bu gen bireyde bulunması gerekiyor.
Ancak bu bireyin yanında bir de ne olması gerekiyor? Normal kromozom veya dominant karakter olması gerekiyor. Ve dolayısıyla çekinik karakter dominant gen söz konusu olduğunda çekinik gen etkisi fenotipte ortaya çıkmayacağından dolayı bu kadın bu hastalığı taşıyor, bu geni taşıyor ama hastalığın etkisi fenotipte ortaya çıkmıyorsa biz bunu ne diyoruz? Taşıyıcı diyoruz ya da heterozigot da diyebiliriz. Peki bir kadının hasta olması için ne gerekiyor bize? Bu önemli yine. Şuradan çizelim birazcık daha. Yine iki tane X kromozomumuz var. Bu genin, yani çekinik bir genin etkisini fenotipte gösterebilmesi için her iki tarafta da homozigot halde bulunması gerekiyor. Hasta bir kadının genotipi ancak bu şekilde yazılabilir. Peki normal bir erkekten bahsediyorsak, şimdi bakın espri değişti. Erkeklerde bir tane X kromozomu olduğu için her koşulda normal bir erkekten bahsediyorsak, normal görünüşlü bir erkekten bahsediyorsak X kromozomunda küçük r geni bulunmaması gerekiyor. Bir diğer kromozom tabii ki Y kromozomu. Şimdi taşıyıcı kadınlara geldiğimiz zaman ne görüyoruz? Bu taşıyıcı kadınlarda dominant olarak e, nedir? Renk körlüğü geni bulunuyor ama e, bu çekinik olduğu için bir gen dominant gen tarafından etkisi örtülüyor. Bakın bunu biz taşıyıcı adını veriyoruz. Ee, diğer taraftan normal erkekten bahsediyorsak bakın hasta olmayan erkektir. Hasta erkeğe gelelim ne olacak tabii ki? Bir tane X kromozomu olduğu için ve bu X kromozomu Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde bulunduğu için bir tane küçük R kromozomu bulunması bu erkeğin renk körü açısından hastalıklı ya da hastalık hastalığı taşıma, taşıdığını taşıması da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkatinizi çekeceğim yine bakın özetle söylemem gerekirse büyük R büyük R olduğu zaman ancak kadınlarda böyle bulunabilir. Çift, çift X var çünkü. Hasta olmayan normal bir kadından bahsediyoruz. Büyük R küçük R olduğunda ise taşıyıcı bir kadından bahsediyoruz. X genleri üzerinde bulunuyor bunlar. Küçük R küçük R'den söz konusuysa hasta bir kadından söz ediyoruz. Erkeklere geldiğimizde büyük R Y olduğunda normal bir erkekten bahsediyoruz. X üzerine küçük r geni taşıması halinde hasta bir erkekten taşı söz ediyoruz. Ne yok bakın erkeklerde arkadaşlar? Erkekler taşıyıcı olamıyor. Ya normal oluyor ya da hasta oluyor. Neden? Çünkü X kromozomu bir tane. Neden? Çünkü bu hastalık X kromozomun homolog olmayan bölgesinde bireylerle taşınabiliyor.
Peki şimdi burada bakın tabloda bazı sorularımız var. Bu soruları çözmeye çalışalım. Şimdi bu soruyu çözmek için arkadaşlar buradaki çaprazlamaları tek tek yapalım ve bu çaprazlamaları yaptıktan sonraki buradaki seçeneklerdeki sonuçları buralarda bulmaya çalışalım. Çaprazlamayı ben bu şekilde yaptım. Zaman kazanmak için arkadaşlar, video çok uzamasın diye. Şimdi genotiplerimiz bunlar bakın. Bu tabii ki annenin genotipi, bu babanın genotipi. Birinci çaprazlamam yaptım. Şu çaprazlamayı yaptım. Şimdi bu çaprazlama var mı başka ona benzeyen diğer bir çaprazlama? Yok. Şimdi o çaprazlamayı yaptığımda elde ettiğim sonuç şu bakın. Ee, neydi sonuç? bir bölü dört oranında hangi çiftlerin çocukların renk körü olma olasılığı bir bölü dört diyor. Bu aslında çok basit bir soru bakın. Çocuklardan bahsediyoruz. Kız ve erkekti ayırt etmediğine göre bu bireyin çocuklarının olma olasılıkları bunlar bakın. dört tane farklı genotip ortaya çıkıyor kırmızı yeşil renk körü açısından. Hangileri renk körü bunu göreceğiz. Zaten bir bölü dört kızlarda büyük R büyük R problem yok. Hiçbir şekilde taşıyıcılık da yok. Tamam, burada bir bölü dört erkeklerde dominant olduğu için hastalık ortaya çıkmaz. Burada ise arkadaşlar bir bölü dört oranında bakın kız çocukları taşıyıcıdır. Taşıyıcıdır burada çocukların birisi. Buraya baktığımızda ise yine sorumuzda erkek çocuklar hastadır. Ama erkek ve kız ayrımı yapılmadığı için ne diyor sadece? Hangi çiftin çocuklarının renk körü olma olasılığı bir bölü dörttür. Burada erkek kız ayrımı yapılmadığı için burada bir bölü dört oranı çıkıyor. O zaman nedir? Şöyle yapalım. Hemen burada baktığımızda bir numaralı bireyin e, genotipik özelliğine bağlı olarak e, buradaki çocuklarda renk körü olma olasılığı bir bölü dörttür diyebiliyoruz ve dolayısıyla birinci seçeneği bir yazalım. Gelelim diğer soruya. Hangi çiftin erkek çocuklarına kırmızı yeşil renk körü olma olasılığı bir bölü ikidir diyor. Şimdi diğer çaprazlamalarda gözden geçirelim ve çaprazlamayı yapalım ve bunu sizlerle paylaşalım. İkinci soruya baktığımızda şimdi bakın çiftlerin erkek çocuklarının kırmızı yeşil renk körü olma olasılığı nedir? Şimdi bunu yine çaprazlama yaptım. Bu sefer arkadaşlar kız çocuklarını ayrı, erkek çocuklarını ayrı ayrı değerlendireceksiniz. Mesela burada kız çocukları var. Erkek çocuklarının yarısı olacak, renk körü olacak. Yani erkeklerin yüzde ellisinin renk körü olması gerekiyor.
Şimdi e, buradan baktığımızda hemen şöyle yapalım. Bakın burada erkek çocuklarının yarısının yani yüzde ellisinin renk körü olduğunu görüyoruz. Öyleyse şu birinci seçeneğim benim nerede? Ee, burada yine yüzde ellisi renk körü olabiliyor erkek çocukların. Burada görüyoruz bakın. Ee, bu da erkektir. Bu da erkek bir genotiptir. Hemen değerlendirdiğimizde. Başka tiyolar da var da şimdi şimdilik böyle yürüyelim. E, yine burada yaptığımız diğer bir çaprazlama var. Böyle bir çaprazlamada erkek çocuklardan yine baktığımızda X R geni, bu da erkek çocuk. Bu tabii ki normal bir görüş. Yine burada baktığımızda erkek çocuk budur. Bu da hastalık, yani fenotipik olarak baktığımızda kırmızı yeşil renk körlüğü rahatsızlığı taşıyan çocuk hastalığı budur. Öyleyse buradaki oran nedir? Bakın yine yüz bir bölü ikidir. Yani erkek çocukların yarısı renk körü, yarısı normal görüşlüdür. Öyleyse diğer genotipim neymiş? Dördüncü genotipim. Peki hangi çiftler erkek çocuklarının tamamı renk körüdür diyor. Şimdi arkadaşlar artık bakın burada bu çaprazlamaları yaparız. Bunu da yapacağım size ama e, şimdi burada bir tiyo vereceğim size. Uzun uzun çaprazlama yapmak yerine. Şimdi mesele şu bakın. Erkek çocuklar kimden alacak X kromozomlarını? Annesinden alacak. Anneye bakacaksınız doğrudan. Eğer anne de e, diyelim ki R gameti ne kadar? Mesela şöyle düşünün. E, X R, X R ise annenin gameti, anne renk körüdür bu durumda baktığınızda. Böyle bir çocuk dünyaya gelecek annenin erkek çocuklarını her ikisi X kromozomunu anneden alacağından dolayı dünyaya gelecek olan çocukların hepsi renk körü olacaktır. Annenin genotipine bakacaksınız erkekler için. Şimdi bakıyorum annenin genotipi üç. Demek ki tamamı renk körüymüş. üçü hemen burada işaretliyorum. Peki hangi çiftlerin kız çocukları kırmızı yeşil renk körü olma olasılığı bir bölü ikidir. Şimdi işimiz birazcık daha büyük. Hem annenin genotipini hem de babanın genotipini karşılıklı bakmak zorundasınız. Neden? Çünkü yarısını anneden alacak X kromozomunun, bir diğerini ise babadan alacak. Kim için söylüyorum tabii ki? Kız çocukları için söylüyorum. Şimdi buraya baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Mesela burada bir kere e, babada çekinik karakter olması gerekiyor. Babanın renk körü olması gerekiyor. Kız çocukların renk körü olabilmesi için mutlaka bu yüzde yüz aranan bir özellik. O yüzden ikiyi şöyle bir bakalım, görelim. Bunda olabilir mi? Hemen bir bakıyorum anne, ama anne nedir? Burada baktığınızda her ikisi anne normal, üstelik hastalığın taşıyıcı değil, hasta değil ve dolayısıyla böyle bir eşleşmeden kız çocuklarının renk körü olması mümkün değil. Taşıyıcı demiş olsaydı olabilirdi bakın. üçe baktığımda zaten e, nedir? Kız çocukları babadan alacağı için kromozomların X kromozom birini, baba burada normal görüşlü. Burada mümkün değil. Çocuk, kız çocuklarının problemi ortaya çıkmaz. Şimdi dörde geliyorum bakın dörtte. Babadan bir bölü iki oranında nedir? Burada X kromozomu gelecek, hastalıklı gelecek ve baba üstelik burada kırmızı yeşil renk körüdür. Anneye geldiğimde de anneden de nedir? Bir küçük R geni gelecek. Şimdi dolayısıyla burada bir problem var. Bunu ben hemen altını çizdim ve bu çaprazlamayı biraz önce yapmıştık zaten. Burada kız çocuklarını dikkate alacağım sadece. Sadece kız çocuklarını dikkate alacağım. O zaman kız çocuklarını dikkate aldığımda ne görüyorum? Kız çocukları bunlar. Kız çocuklarının yarısı ne olması gerekiyor? Yani bir bölü ikisi renk körü olması gerekiyor. Hangi genotipte bu mümkünmüş arkadaşlar? dört numaralı eşleştirmelerde böyle bir genotip mümkünmüş. Burayı da dört yazıyorum. Beşinci soruya bakalım. Hangi çiftlerin kız çocukları kırmızı yeşil renk körü taşıyıcısı olabilir veya olacaktır diyor. Şimdi bunun için de yine genotiplere başvuralım. Taşıyıcılık söz konusu ise hasta olmayacaklar kesinlikle. Hasta olmayacaklar. Yani kırmızı yeşil renk körü taşıyıcısıdır dediğine göre bir oran da vermemiş bize. Ee, şimdi bakalım. Ee, bir numaraya bakalım. Böyle bir eşleşmeden kız çocukları taşıyıcı olur mu? Kesinlikle olur. Bunu alıyorum. Bir numarada taşıyıcılık var. Hasta olmayacak. Bakın taşıyıcı olanları seçiyorum. Taşıyıcı olacak. Buradan alabilirim. Bir numara seçerim. Şimdi iki numaraya bakalım. iki numarada baba e, bu hastalığı taşıyor ama anneler dominant, baskın olduğu için yine iki numarada kız çocukları taşıyıcı olacaktır. Hep bakın bunun esprisi kromozom birisi anneden diğeri babadan gelecektir. Bunu unutmuyorsunuz. üç numaraya geldiğimizde arkadaşlar üç numaradakilerin hepsi taşıyıcı olacaktır. Şimdi dört numarada baktığımızda dört numarada e, kız çocuklarının yüzde bir bölü ikisi taşıyıcı, bir bölü ikisi hasta olacaktır. Yani renk körü açısından hasta olacaktır. Bunu görebiliyorum. Burada zaten bu çaprazlamaya yaptım. Şimdi burada bir yüzde yüz kavramı kullanılmadığı için seçenekte, yani yüzde yüz taşıyıcı olmalıdır demiş olsaydı dördüncü seçeneği seçemeyecektim ama taşıyıcıdır diye esnettiği için burada bunu seçtim. Yani soru belki kötü hazırlanmış. E, tabii bu tür bir esnek soru olabilir mi? Olmaması gerekiyor. Ben sormuşum böyle bir şey ama olmasa daha iyiydi. Ve sonuç nedir? Taşıyıcı dediğimizde bu şekilde genotipleri de kendi içerisinde değerlendirebiliriz.
Altıncı seçenek, bu bir soru zannediyorum. Evet, bu bir soru olarak düşünmüşüm. Farklı bir şey. Bir çiftin iki erkek çocuğu varmış arkadaşlar. Bakın bu önemli. İki tane erkek çocuğu var. Hemen bunları yazalım. Neymiş? Bir çiftin X, Y, X, Y iki tane erkek çocuğu var. Ee, biri renk körüymüş. Yani biri nedir? Burada R genini taşıyor birisi. Diğeri normal demek ki. Diğerinden bahsetmediğimize göre. Kızları taşıyıcı olduğuna göre. Kızlarda ne varmış bir tane? Kızlar taşıyıcıymış. Yani kızlarda renk körü olan yok. Yani kızların da genotipi büyük R, küçük R şeklinde olacak. Buna göre ana babanın genotipini yazın demiş. Ya çıktı zaten ya. Bir kere kızlar taşıyıcı olduğuna göre arkadaşlar hemen babanın genotipini yazalım. Baba çünkü nerede yaz, e, hemen babanın genotipini X, Y e, yazdığımız yazalım. Annenin genotipini de X X olarak ifade edeceğiz. Şimdi renk körü açısından genotipleri değerlendirdiğimizde, şimdi erkeklerin biri normal, diğeri taşıyıcı olduğuna göre erkek çocuklar X kromozomlarının her ikisini anneden aldığına göre annenin genotipi arkadaşlar renk körlüğü genel açısından büyük R küçük r, yani heterozigotluk bir durum söz konusu olacak. Zaten bunu görebiliyorum ben. Peki babanın genotipi ile ilgili nasıl bir sonuç üreteceğim? Kız çocuğu beni ilgilendiriyor. Şimdi babanın iki farklı genotipi olabilir. Ne tür bir genotipten bahsediyorum? Mesela birisi X küçük R olabilir. Yani baba hasta olabilir. Böyle bir yapıdan yine bu şekilde bir genotip yazma şansımız var. Ya da baba normal de olabilir arkadaşlar. X, R, Y de olabilir. Her iki koşulda böyle bir kız çocuğu dünyaya gelir. Bir şey dikkat ederseniz erkek çocuklardaki hastalıklarla ilgili konuşurken referansımız kim? Anne. Kız çocuklardaki hastalıklarla ilgili bir e, konu konuşurken de referansımızı hem anne hem baba oluşturacaktır. Peki şimdi gelelim bir başka konuya. Hemen şurada bir sorumuz var. Bunun üzerine düşünelim ve bu süreci tamamlayalım. Şimdi hemen anne babanın genotipini şuraya yazalım. Renk körü bir anneden bahsediyorsak X küçük R, X küçük R. Normal görüşlü bir babadan bahsediyorsak büyük R, Y olarak ifade edeceğiz. Ee, hemen böyle bir durumda baktığımız zaman artık çaprazlamayı yapmayacağım ama buradan anlaşılabiliyor bakın. Anneden her koşulda küçük R, babadan ise büyük e, R Pardon, şunu silelim de düzgün olsun, işimizi doğru yapmaya çalışalım. Ee, büyük R olacak X'te ve tabii ki Y geni burada duracak. Şimdi kızlar için hem baba hem anne dikkat. Tüm çocuklar sağlamdır demişiz. Böyle bir ihtimal var mı arkadaşlar? İki tane anne de çekinik olduğuna göre erkekler hastadır. Böyle bir şey söyleyemeyiz bakın, bu yanlıştır. Kız çocuklarının yarısı taşıyıcıdır demiş. Yarısı mı taşıyıcı kız çocuklarının acaba baktığınızda böyle bir çaprazlamada değil. Hepsi taşıyıcıdır. Bu da, bunu da söyleyemeyiz. Erkek çocukların tamamı taşıyıcıdır demiş. Bakalım erkek çocuklar taşıyıcı mıdır? Kesinlikle hayır. Erkek çocukların hepsi hastadır arkadaşlar. Bunu da söyleyemeyiz. Kız, kız çocukların tamamı renk körüdür demiş. Peki böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Çocukların tamamı renk körü müdür? Kesinlikle. Taşıyıcılardır. Hepsi taşıyıcıdır kız çocuklarının. Ama erkek çocukların tamamı renk körüdür demiş. Bunu söyleyebiliriz. Hemen bakın çaprazlamaları isterseniz yapalım. Büyük X R şuradan büyük R gelecek. Yine çarpalım, çaprazladığımızda bunu X R Y gelecek arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirdiğimizde bakın erkek çocukların tamamı nedir? Renk körüdür. Kız çocukların tamamı nedir? Taşıyıcıdır. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.